Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Sizinle birlikte aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Duygu ve düşüncelerine bakacağız arkadaşlar. Yani neler oluyor, neler bitiyor duygularında, düşüncelerinde. Bakacağız. Yeni gelen misafirimiz varsa öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Her zaman söylediğim gibi güzel enerjinizi ve desteklerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olabilir ve güzel beğenilerinizi bana sunabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni tuşlarına, zil tuşlarına basmayı lütfen unutmayalım ki videolardan haberdar olalım. Bakacağız. Duygu ve düşünceleri neler aklınızdaki kişinin. Uzun zamandır bunu yapmıyordum. Artık yapmak istiyorum. Yani aklımdaki kişi açılımlarını. Bakacağız. Enerjiler nasıl? Kartlarımızı konuşturacağız. Zamansız bir açılımdır. Bunu da söylemek istiyorum. Yani istediğiniz zaman bu video izleyebilirsiniz bu videoyu. Yani izlediğiniz andan itibariyle zaten sizin için geçerli olacaktır. Bakalım aydınlatıcı mesajlar nasıl olacak? Bakalım kartlar bize neler söyleyecek? Görelim. Şimdi tüm burçlar için geçerlidir. Herkes izleyebilir. Zamansız bir açılım. Bakalım aklınızdaki kişinin duyguları neler? Bakalım duygularında neler var? Düşüncelerinde neler var? Bir görelim. Bakalım aklınızdaki kişi bize neler söyleyecek? <clears throat> Güzel. Oo, çok güzel. Peki. Şimdi bu kadar kart çekelim. Çekmeye devam ederiz. Şimdi aklınızdaki kişinin öncelikle geçmişte yaşadığını görüyorum. Sürekli geçmişte takılı kaldığını, sürekli yıkılan kupalara baktığını söyleyebilirim. Yani burada geçmişte yaşaması onun için iyi değil. Yani sürekli kendini bir karanlık dönemde hissediyor. Şu anda geçmişe sürekli gidip geliyor çünkü geçmişte yaptıklarına belki de pişmanlıklarına dönüp bakıyor. Aranızda belki bir çatışma yaşanmış, belki bir tartışma gerçekleşmiş ya da bazı arkadaşlarım için ayrılık söz konusu olmuş olabilir. Yani burada belli ki fikirleriniz uyuşmuyor bu düşündüğünüz kişiyle. Yani düşündüğünüz kişi gerçekten de şu anda karanlık dönemini yaşıyor diyebilirim. Belli ki size ihtiyaç duyduğu bir dönemde. Kendisi sürekli yıkılan kupalara bakarak bir gelişim sağlayamıyor şu anda. Yani aslında bir köprü kurulabilir tabii ki de aranızda. Ama bu köprüleri kurabilmesi için de öncelikle Yani artık arkasına bakmaktan vazgeçmesi gerekiyor. Yani diyor ki ben sürekli arkama bakıyorum. Yani yıkılan kupalara bakıyorum ve bu yıkılan kupalar beni gerçekten de üzüyor. Sürekli hüzünlü bir dönemdeyim. Sürekli bir melankoli içerisindeyim. Yani mutlu olmak istiyorum. Sürekli kayıplar aklıma geliyor. Kaybettiklerim ya da yaptığım yanlışların farkına varıyorum. Buna rağmen yeni bir çıkış yolları arıyorum ve daha fazla kaybetmek istemiyorum ve yeniden bir şeyleri değerlendirmek istiyorum ama yani sürekli üzgün hissediyorum ve bu karanlık dönemin içinden çıkamıyorum diyor. Kendisi dengeyi aradığı bir dönemde. Yani dengeyi de sizinle bulabileceğini düşünüyor aslında. Çünkü burada sürekli çatışmalar olmuş ya, sürekli ayrılık mı artık gitgeller mi oluyor, yani gitgeller burada gözüküyor. Ve şunu söyleyebilirim. Değnek beşlisiyle birlikte burada bir rekabet içine girmiş olabilirsiniz zamanında. Yani artık ikiniz de bir ego savaşına girmiş olabilirsiniz. Burada fikir ayrılıkları, yani bir engellerin ortaya çıkışı gözüküyor zaten. Diyor ki yani bizim seninle fikirlerimiz uyuşmuyor, sürekli birbirimizle çatışıyoruz. Yani sürekli kalbimiz kırılıyor ve birbirimizi kırmaktan vazgeçmedik diyor. <clears throat> Pardon. Ve şu an bu düşünceleri devam ediyor. Diyor ki yani bu fikir ayrılıklarını aşabilirsek sanki bu dengeyi bulacağız diyor. Yani ben zaten seninle dengeyi bulmak istiyorum. Yani seninle o denge arayışı içerisindeyim. Ve ben dengeye gelmek istiyorum. Çünkü şu an yani dönem gerçekten de çok kötü. Yani bulunduğum dönem gerçekten de kötü. Ve ben artık arkama bakmak istemiyorum. Yani arkama baktığımda gerçekten de üzülüyorum. Yaşadıklarımıza bakıyorum, üzülüyorum ve tekrardan yapabilir miyiz bilemiyorum ama yani ben tabii ki de sana gelmek istiyorum. Tabii ki de gelmek istiyorum çünkü seninle zaten sonsuz bir mutluluk. Yani bu kupa onlusunu seninle tamamlayabileceğimi kesinlikle düşünüyorum diyor. Burada zaten kendisi atına binip gelmek istiyor öncelikle. Yani kendi atına binip gelmek istiyor çünkü sizin onun yani kaderi olduğunu düşünüyor. Yani burada bir kader ilişkisi olduğuna inanan birisi var. Ve bu kişi sadece aradaki problemlerden sürekli bahsediyor. Sürekli şikayet ettiği durumlar var. Ve kendisi şu anda sanki imparator olma yolunda biraz ilerliyor gibi hissediyorum. Kendisi bir şeylerin kontrol altında tutmak istiyor. Artık kontrol altına almalıyım dediği konular var. Çünkü artık dengeyi bulmak istiyor.
Ve dengeyi de zaten bulabilmesi için de artık bir şeyleri tabii ki de tamamlaması gerekiyor. Sizi tamamlaması gerekiyor. Öncelikle sizinle belki de konuşması gerekiyor. Engelleri kaldırması gerekiyor. Yani değnek beşlisiyle birlikte burada artık tartışmalar, yani fikir ayrılıkları bize öne sürüldüğü için yani düşündüğünüz kişi bize bundan bahsediyor. Sürekli kavga ediyoruz, çatışıyoruz. Ya da etrafınızdaki insanların dediklerine belki de çok kulak veriyorsunuz. Belki de şikayet ettiğiniz konular, belki de üçüncü konular, sürekli üçüncü konulardan dolayı belki de tartıştınız, birbirinizi kırdınız ve birbirinize engeller yarattınız. Ama bu kişi yani ne kadar çok geçmişte yaşasa da şöyle söyleyebilirim. Aslında bu köprüyü kurmak istiyor. Yani bu köprü zaten sizin için kurulabilir. Çünkü dengeye ulaşma isteği var. Yani dengeye ulaşma isteği çok güzel aslında burada. Çünkü dengeyi istiyor ki, yani ki dengeyi sizle istiyor. Burada aslında sizin uyum istiyor. Ve sizin onun şansı olduğuna da inanan. Yani ve sizinle gerçekten de olumlu bir dönem yaşamak isteyen ve bu ilişkiye gerçekten de şans vermek isteyen birisi olduğunu hissediyorum. Yani bu kişi artık kendini kontrol edebilmek, artık empati kurma niyetinde sanki. Çünkü kader çarkı gelmiş ve kader çarkı dediğim gibi şunu bahsediyor bize. Yani sizi çok sevdiğini, sizinle gerçekten de bir kader ilişkisi yaşayacağını, yani size boşuna rastlamadığını düşünen birisi var. Ve bu kişi artık sizin için bir şeyleri ortaya koymak, artık yaptığınız iyilikleri artık boşa çıkarmamak, artık siz ne kadar ona dengeli davrandıysanız, o bu konuda ne kadar dengesizlik ettiyse artık bu konuda size dengeli olmak istiyor. Artık duygularında, düşüncelerine gerçekten de dengeye ulaşmak isteyen ya ve size haksızlık etmek istemeyen birisi var. Burada çok haksızlık edildiğini düşünüyorum. Yani size öncelikle. Çünkü bu kişi yani sizin gerçekten de iyi olduğunuza inanan birisi ve sizinle mutlu olacağına inanan birisi ve böyle artık sizi sanki kaderi olduğuna kesinlikle yani inanıyor ve bunu gerçekten de kesinleştirmiş. Yani sen benim kaderimsin ve ben artık yani bu güzel değişimlerin gerçekleşmesini istiyorum ve beni geçmişimden kurtaracak, sanki beni bu karanlıktan kurtaracak kişi sensin diyor. Evet, ben diyor hatalar yaptım ama artık diyor yani aramızdaki ilişkiyi kuvvetlendirmek istiyorum. Yani senin kaderim olduğuna inanıyorum ve ben artık seninle bir mutlu son yaşamak istiyorum diyor. Artık bu sorunların çözülmesini istiyorum. Artık bu problemleri çözmek istiyorum ve atıma binip sana gelmek istiyorum diyor. Çünkü sana karşı çok büyük bir özlem duyuyorum. Seni gerçekten de çok seviyorum ve bu değneği Senin için tutmak istiyorum dediği konu var. Şimdi değnek şövalyesiyle birlikte şunu görüyoruz. Aslında size duyulan büyük bir tutkudan bahsedebiliriz. Yani değnek şövalyesiyle birlikte gerçekten de büyük bir tutku, özlemden bahsedebiliriz. Bu kişi çünkü yani hızlıca gelmek istiyor. Hızlıca sorunları çözmek istiyor ve ateş enerjileri var burada. Evet, ateş enerjileri çok fazla var. Su burcu enerjileri de var. Yani ama sanki karşımızdaki kişi daha çok ateş enerjilerini barındırıyor. Ateş elementini taşıyan enerjilerde ve bu kişi artık değiştirmek, artık yani sanki sahip olduklarını ya da kaybettiklerini korumak istiyor ve sizin için yapmak istiyor. Sizinle gerçekten de mutlu bir son yaşayabilmesi için atına binip gelmesi gerekiyor bu kişinin. Ve bu kişi size gerçekten de değer veriyor ve şu an hayatında sanki üçüncü bir kişi hissetmedim. Yani hayatında üçüncü biri varsa da bilemiyorum ama yani burada üçüncü enerjileri hissetmedim. Hayatında başka biri yok sanki. Çünkü sürekli şu an üzüntü ve keder içerisinde ve sanki başka bir kişiyle zaten ilişkiye başlama düşüncesi zaten yok. Sizinle var. Ve burada kupa onlusu gelmiş. Kupa onlusuyla birlikte sizinle zaten ebedi bir mutluluk yaşayacağına inanan birisi var. Yani duygularını artık fark etmiş, artık yani yaşam enerjisini sizinle bulunmak isteyen, belki de sizinle mutlu bir evlilik gerçekleştirmek isteyen, yani sizinle daha konforlu, huzurlu bir yaşama kendini adamak isteyen birisi olduğunu hissediyorum. Ve bu kişi aslında böyle karma enerjilerini getirebilir mi düşündüğümde hayır, bence getirmeyecek. Çünkü yani kendi inanarak geliyor. Sanki temizlenmiş bir şekilde, dengeye ulaşmış bir şekilde zaten gelmeyi düşünüyor bu kişi. Yani duygu ve düşüncelerinde bunlar var. Çünkü size çok büyük bir özlem duyan, sizinle belli ki yaşadıklarını unutamayan, yani iyi kötü bunları yine de içinde yaşayan birisi var. Ve bu kişi artık kaderini sizinle birleştirmek istiyor. Yani sizinle ortak bir geleceğe adım atmak isteyen yüksek ihtimalle bir eril enerji gördüm. Yani burada. Yani tabii ki de karşınızdaki eril olmak zorunda değil. Yani dişil olabilir ama burada bana kartlarda yoğunlukla eril veriyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Yani kendisini affettirmek isteyen, artık bir şeyleri affetmek isteyen, artık isteklerine ulaşmak, artık hayallerini sizinle gerçekleştirmek isteyen, artık sadece düşlemek yerine eyleme koymak isteyen bir şövalye gördüm. Ve bu şövalye bir imparator olmak istiyor. Bakın. Çünkü sizin bir imparator istediğinizi biliyor. Ve Öncelikle değnek şövalyesiyle geldi burada. Sonrasında imparatoru gösterdi bize. Sizin kesinlikle bir imparator istediğinizi biliyor bu kişi. Diyor ki zaten seninle bir mutlu son yazabilmem için diyor sana adım atmam gerekiyor. Sana duygularımı, düşüncelerimi, aşkımı sunmam gerekiyor diyor. Yani seni ne kadar çok özlediğimi, sevdiğimi sana göstermem gerekiyor ki sen de benim imparator olabileceğime inan diyor. Ki bence bu kişi imparator olma yolunda ilerleyebilecek mi? Bence ilerleyebilecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü düşünceleri yani imparator olma yolunda ilerliyor. Demek istediğimi anlayabiliyor musunuz? Yani burada imparator artık bir şeylerin kontrol altında tutmak ister. Yani kendisi artık ipleri tutmak, artık bu ilişkiye güvenmek, artık bu ilişkide güçlü temeller kurmak istemek. Yani artık ilişkinizi böyle güçlü temeller üzerine oturtup sağlama almak isteyen bir imparator. Ve artık bu sağlama alacağınız dönemi sanki bize sunuyor düşündüğünüz kişi. Diyor ki artık ben sağlama almak istiyorum, artık ipleri tutmak istiyorum, artık daha kararlı davranmak istiyorum. Artık yani isteklerimizi gerçekleştirmek istiyorum diyor. Yani burada sanki otoriter sahibi olacağı, artık yani daha akılcı yaklaşımlar sergilemek istediğini bize söylüyor. Belki de bir aile kurmak istiyor sizinle, artık ilişkiyi güçlü bir şekilde yönetebilmek istiyor. Yani zamanında belki de bunları başaramadı. Gerçekten de sahip olduklarını koruyamadı ama artık sanki sahip olduklarını korumak istiyor. Yani zamanında çabaları boşa çıkmış olabilir. Yani o zaferi kazanamamış olabilir. Ama artık o zafer yolunda ilerlemek isteyen bir eril hissettim. Yani düşündüğünüz kişiyle alakalı. Yani artık güç kazanmak isteyen birisi var. Ve bu kişi yani imparator olabilecek mi? Ona da bakarız. Ama yüksek ihtimalle imparator olma yolunda bir liderlik rolü üstleneceğine ben inanıyorum. Çünkü kendisi zaten sizinle mutlu bir yuva kurabilmek için, sizinle güzel bir ilişkiye başlayabilmesi için bir imparator olması gerektiğini zaten fark etmiş burada. Yani. Ve bu kişi zaten sizi kaybetmek istemiyor arkadaşlar. Yani bu kişi sizi kaybetmek istemiyor çünkü sizi kaybetmek istemediği için değişimi kabul etmiş öncelikle. Değişmeyi yani gerçekten de kabul etmiş. Çünkü sizden başka birisiyle sanki mutlu olamayacağına inanan birisi var. Yani bu kişi belki de başka biriyle çok önceden denemiş olabilir ve sonrasında zaten pişmanlığı belki de ortaya çıkmış olabilir. Ve artık diyor ki yani benim kaderim kesinlikle sensin. Ben seninle mutlu olacağım. Yani beni mutlu edecek, seni mutlu edebilecek kişi benim diyor. Yani burada kendine güvenen ve güçlü potansiyele girmiş bir düşündüğünüz kişi var. Ve bu kişi sizinle gerçekten de artık bu güzel yani güzelliği hissedeceğiniz bir döneme giriş yapmak istiyor. Çünkü sizinle mutlu olmak, sizinle belki de yuva kurmak, artık sürpriz gelişmeler yaşamak, artık sizinle eğlenmek, sizinle o güzel günleri, hayallerini yaşamak, artık işi sanki başarıyla tamamlamak istiyor. Ve bu kişi mesela dinlenecekse, mola verecekse, eğlenecekse bunu sizinle istiyor bakın. Yani burada değnek dörtlüsü gelmiş ve değnek dörtlüsüyle birlikte artık duygusal bir ilişkinin belki de evliliğe doğru yol alması olabilir ya da sizinle gerçekten de duygusal bir ilişkiye adım atmak istiyor olabilir. Bu kişi dediğim gibi geleceğe yönelik düşünmeye başlamış ve ilişkisine gerçekten de daha fazla değer biçmek ve bu pozitifliği arttırmak isteyen birisi var. Yani çok fazlasıyla zaten hayal kurduğu bir gerçek burada. Yani bu kupaları zaten sizinle tamamlamak istiyor. Yani kupa onlusunun adı sensin diyor yani size karşı. Kupa onlusunu zaten size biçmiş. Diyor ki kupa onlusunu zaten seninle yaşayabilirim. Yani bu gökkuşağını seninle çizebiliriz. Belki de sizinle alakalı çocuk hayalleri kuruyor olabilir, evlilik hayalleri kuruyor olabilir. Dediğim gibi zaten burada düğün de söz konusu olabilir. Belki de düğününüz ertelendi ya da nişan ertelendi. Belki de tekrardan bunlara adım atma isteğinde. Bilemiyorum. Ertelenmiş konular varsa artık bu hayalleri ertelemek, düşleri ya da eylemleri ertelemek istemiyor. Artık diyor ki ben seninle mutlu olmak istiyorum. Artık seninle ilerleyebilmek ve artık eğlenebileceğimiz zamanlara, seninle daha çok mutlu olacağımız zamanlara ilerlemek istiyorum İmparator konumunda diyor. Peki duygu ve düşünceleri bu şekilde. Peki eylemleri nasıl olacak? Gerçekten de bir imparator olabilecek mi? Bir buna bakalım. Evet. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Aslında imparator olabilecek. Yani olabilir. Ama diyor ki benim diyor yani düşündüğüm kişi, yani sizden bahsediyor. Çok fazla keskin diyor ve çok kararsızlığı var diyor. Ve ben diyor onu diyor resmen diyor bir belirsizliğe soktum diyor. Ve bundan dolayı korkuyorum diyor. Aramızda bayağı mesafeler var diyor. Ama ben diyor ona hızlıca gelmek istiyorum ki geleceğim diyor. Ve imparator olarak zaten gelmek istiyorum diyor. Ama şimdi şöyle söyleyebilirim. Değnek prensi, şimdi değnek şövalyesi, değnek prensi. Şimdi bu kişi imparator olma isteğiyle gelecek ama yani tam bir imparator olmuş şekilde gelmeyecek. Bunu söylemek istiyorum. Sadece yine aynı özlem, aynı sevgiyle gelecek ve aynı inançla gelecek. Ya bu kişi sizinle yeniden bir sayfa yazmak istiyor. Yeniden bir başlangıç, yeniden hikayenizi yazmak istiyor. Sadece sizin keskinliğinizden korkuyor ama siz ne kadar keskin olsanız da onu çemberinizin içine almasanız da bu kişi yine ilerlemeye, size doğru gelmeye devam edecek. Çünkü bu kişi yani size gelmek istiyor. Size gerçekten de değer veriyor. Ve Bu kişi sizden vazgeçmiyor arkadaşlar burada. Yani evet, iletişim problemlerimiz var. Evet, o gerçekten de bana inanmayabilir ya da beni gerçekten de tepebilir ama ben yine de ona gelmeye devam edeceğim. Yine de ona adım atmaktan vazgeçmeyeceğim diyen birisi var burada. Peki. Ya şimdi bu kişi gerçekten de duygularında bir sağlamlık yaşıyor diyebilirim. Yani duyguları gerçekten de sağlam arkadaşlar. Yani bu kişi çok duygusal bir dönemde ve duygularını çok fazlasıyla içinde taşımak istemiyor artık. Artık bunu güzel bir kupayla size sunmak istiyor. Ve duygularımı bile sana sunabilirim diyor. Yani seni çok seviyorum. Yani seni mutlu etmek istiyorum. Sana karşı yani güzel eylemlerim olsun istiyorum ve bu eylemleri bir tek senin için gerçekleştirmek istiyorum. Gerekirse sana aşk mektubu yollamak istiyorum. Seni aramak istiyorum. Sana yazmak istiyorum. Mesajlaşmak istiyorum. Tekrardan o tatlı güzel sohbetleri seninle yaşamak istiyorum dediği bir konu var. Ve bu kişi şu an çok duygusal ve size karşı duyguları çok yoğun. Öncelikle belki de şu an para durumların, yani şu an işle alakalı para durumlarıyla alakalı belki de uğraşıyor olabilir ya da şu an gerçekten de emek vermek istediğini görüyoruz. Yani burada emek harcayacağını bize söylüyor ve burada gerçekten de emek harcayacak mı dediğimizde emek harcayacağı gözüküyor. Yani bu ilişkiye emek vereceğini bize gösteriyor burada aslında. Yani burada artık ekip biçilen durumlar var. Belli ki çok yani yatırım yaptığınız konular var sanki, öyle hissediyorum. Yani bu ilişkiye kendinizi çok fazlasıyla adamışsınız ve artık yani bunların boşa çıkmasını istemiyor. Yani alma verme konusunda artık sizler bir dengesizlik yaşatmadınız ama o dengesizlik yaşattı. Artık size hak ettiğinizi vermek istiyor. Artık hak ettiğinizi almak, artık bu ilişkide hak ettiğinizi yaşamak ve yaşatmak isteyen birisi olduğunu da görüyorum. Yani bu konuda bir emek harcayacağı gözüküyor arkadaşlar. Ki burada kılıçası gelmiş. Kılıçasıyla birlikte kesinlikle bir zafer gözüküyor zaten. Yani şunu söyleyebilirim size. Bu kişi sizi gerçekten de elde etmek istiyor ve yürekten buna inanıyor. Ve burada iyi kötü bir zafer gerçekleşecek arkadaşlar. Yani bu kişi sizi gerçekten de elde edebilir. Bu kişi elde edebilir derken kötü gözle bakmayalım lütfen. Yani bu kişi sizinle gerçekten de bu güzel hikayeyi başlatabilir. Çünkü burada bir şeyler filizlenecek. Sanki bir zeytin dalı var burada ve sanki o barışma sağlanacakmış gibi hissediyorum. Çünkü kılıç ile birlikte çok güçlü, çok güzel ilişkiler gerçekten de başlayabilir. Yani şunu söyleyebilirim. Burada kılıç ile birlikte yani şunu hissediyorum ben. Yani Yani bu taç size gelmek istiyor ve bu tacı size takmak istiyor bu kişi. Ve artık engelleri kaldıracak ve kesinlikle bir yani engellerin kalkmasıyla birlikte bu kişi yani bu güçlü yoğun duyguları size öyle güzel yansıtacak ki yani barışma gözüküyor arkadaşlar burada. Yani düşündüğünüz kişiyle. Ya burada yani tabii düşündüğünüz kişi, şunu söyleyebilirim. Yani gerçekten de fikirlerinizi değiştirebilir. Belki de sizler ne kadar bu konuda keskin olsanız da bu kişi gerçekten de sizin düşüncelerinizi değiştirebilir. Çünkü emek vermek istediği ve duygularını artık saklamak istemediğini burada zaten görüyoruz. Ve sizi kazanmak istiyor öncelikle. Sizi gerçekten de gözüne kestirmiş ve artık kazanmak istiyor. Bir daha da kaybetmek istememe niyetinde. Çünkü burada bir kader ilişkisine, yani kader ilişkisi olduğuna inanan birisi var. Evet arkadaşlar, sizin açımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Açıkçası ben keyif aldım. YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki açımlarda tekrardan sizinle görüşmek dileğiyle. Bu açımı da sevgiyle aldım ve kabul ettim. Hepinizi kocaman öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.